Hazreti Zekeriyya, Kur'an'da adı geçen peygamberlerden biridir. O Allah'a kulluk eden salih bir insandı. Kudüs'te Mescid-i Aksa'nın hizmetini üstlenmiş, insanlara doğru yolu anlatmıştı. Zekeriyya aleyhisselam'ın uzun yıllar çocuğu olmamıştı. Yaşlanmış, saçları ağarmıştı. Ama o asla Rabbinden ümidini kesmedi. Ellerini açıp şöyle dua etti. Rabbim, benim kemiklerim zayıfladı, saçım ağardı. Sana dua etmekten hiç usanmadım. Bana katından temiz bir evlat ver ki, bana ve Yakup ailesine varis olsun. Onu hoşnut olduğum biri kıl. Meryem dört altı. Allah Zekeriyya'nın duasını kabul etti. Ona Yahya adında bir oğul müjdeledi. Bu çocuk iffetli, hayırlı ve Allah'a itaat eden bir peygamber olacaktı. Hazreti Zekeriyya, sabırla ve ümitle dua etmenin en güzel örneğidir. Onun hayatı bize şunu öğretir. Ne kadar zor durumda olursan ol, Allah'a gönülden yönel. Çünkü Rabbimiz ol, eder ve olur. Zekeriyya Aleyhisselam'ın adı, Kur'an'da peygamberler arasında şerefli bir şekilde anılmıştır. O, sabır, ihlas ve teslimiyetin sembolüdür.